Odabaşı Ürgen Paşa Mahallesi. beş yüz yetmiş dokuz konut. yetmiş bir tane de dükkan var dostlar. Hatay'da yoğun bir inşaat çalışması var. Dünyanın en büyük şantiyesi şu an Hatay Antakya. Bakın burada da temel eşilmiş durumda. Her yerde olduğu gibi merkezde toz bulutları. Burası da sekizinci bölge ikinci etap. sekiz yüz otuz dört konut var. yüz altmış bir adette dükkan var dostlar. Buradan olmuş. Burada da bir şeyler var. Bir kaza olmuş burada, evet. Tır kaza yapmış. Cam kırığı vardı. sekiz yüz otuz dört konut, yüz altmış bir dükkan dostlar. Ürgenpaşa Mahallesi. sekizinci bölge ikinci etap burası. Karşısı da beş yüz yetmiş dokuz konut, yetmiş bir tane dükkan. sekizinci bölge birinci etapta karşısı. Bilginiz olsun. Bakın videoların içerisinde bu bilgileri veriyorum. Detay bilgileri. Bazen dinlemeyebiliyor dostlarımız. Kaçırabiliyor. O yüzden kaçırmayın. Şimdi karşıda da bir temel kazma çalışmaları var. Bu sekizinci bölge birinci etabın devamı mı onu bilmiyorum. Bence bu ayrı diye düşünüyorum. Burası ayrı çünkü. Arada bayağı bir boşluk var. Bakın burası karşılıklı. Burayı da yeni çevirdiler. Burada da aynı şekilde bir yerinde dönüşüm olayları var. Karşıda zaten direkt zemin ölçüm etütleri yapılıyor. Zeminde sıvılaşma var mı yok mu? Ölçümler yapılıyor. Kaç tane yerinde dönüşüm gördük? Henüz daha şehrin tam merkezine girmedik. Oraları zaten biliyoruz artık. Cebrail'i, Cumhuriyeti, Fatih Caddesi vesaire, Armutlusu. Oralar artık bitmek üzere. Bakın burada devam ediyor. Az önce en baştaki yerinde dönüşüm. Arada bir kamu binası var. Burada devam ediyor dostlar.
Bakın temeller kazılıyor. Harıl harıl bir çalışma var burada da. Burası da hemen Odabaşı. Şimdi biz düz devam edelim ileride. Trafik fena yine burada. İleride yerinde dönüşüm çalışmaları mevcut. Şu kırmızı araba bize yol verseydi biz geçerdik. Ne yazık ki vermedi. Böyle sıkıştık kaldık. Bakın buradan ışıklara kadar trafik. Evet, arkada kamyonlar korna çalıyor ama boş. Nereye gideceğiz? Biraz öne kaysa ben geçebilirim ama. Evet, demek ki korna çalmak gerekiyormuş dostlar. Korna çalarak geçtik. Görüyorsunuz Odabaşı'nda karşıda hemen karşılıklı yerinde dönüşüm alanını görüyorsunuz. Burada da henüz afişlerini asmamışlar.
Anne,
Görüyorsunuz dostlar. Şimdi devam edelim. İleri doğru devam ediyoruz.
Baba, Anne, Anne,
Burada hemen ayrı bir ada daha var. Bir ada daha yerinde dönüşüm. Burada karşılıklı bayağı bir yerinde dönüşüm var.
Anne,
Oğlum sessiz olur musun babacığım? Burada da bir yerinde dönüşüm var.
Ama,
Burada da bakın sağlı sollu burada yerinde dönüşüm alanları görüyorsunuz. Gösteriyorum. Buralarda yepyeni bir şehir olacak. Bakın temeller çıkmış durumda. Yol ama berbat tabii. Kamyonların sayesinde yolumuz berbat oldu. Hemen sollu sağlı gördüğünüz gibi her tarafta inşaat çalışmaları. Hemen bir sonraki adada yine devam eden yerinde dönüşüm çalışması böyle boydan boya. Karşıda da yeni çevriliyor yerinde dönüşüm. Bakın karşıya demir profiller konulmuş. Artık M D F'ler çakılacak. Üzerine de brandalar gelecek. Tıpkı sağda olduğu gibi. Devam ediyoruz. Burayı da emlak konut, emlak konut işveren on altıncı bölge dördüncü etap. Karşıda yine bir yerinde dönüşüm çalışması. Karşı adada, sağ adada devam ediyor. Yolu da gösterelim. Yolda tabi bu kamyonların girip çıkmasından kaynaklı feci bir şekilde berbat oluyor. Tabi bu evler bittiği zaman bu yolların hepsi jilet gibi olacak. Büyükşehir Belediyesi olsun, karayolları olsun, üzerine düşeni yapacak. Şimdi yol çok kötü. Ne kadar yavaş da gitsem maruz kalıyoruz. Eyvah eyvah eyvah, çok bozuk yollar dostlar. Şimdi devam ediyoruz dostlar. Kameramızı ayarladık. Yol çok berbat. O yüzden düzgün bir çekim alamadık. Nereye geldik? İl jandarmanın arkasına geldik.
Şimdi Kuzeytepe Mahallesi'ne geldik. Kuzeytepe Mahallesi'ne giriyoruz. Hatay Büyükşehir Belediyesi geçen hafta burayı pırıl pırıl yaptı. Asfaltla berbat bir yoldu burası. Belediye burayı gördüğünüz gibi tertemiz bir asfaltla yepyeni yaptı. Bu konuda da ayrıca teşekkür ediyorum. Benim çok kullandığım yollardan biriydi. Ve birçok vatandaşın da çok kullandığı yollardan biri. Malum. Gerçekten çok iyi oldu. Berbattı burası. Çok kötüydü. Yapan, emeği geçen bütün yetkililere canı gönülden teşekkür ediyorum. Birçok yerde asfalt çalışmaları var. Bunu videolarda da sizlere gösteriyorum. Gerçekten bu konuda çok mutluyuz. Teşekkürler Hatay Büyükşehir Belediyesi. Çalışmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi ana caddeye geldik. Videomuzu da artık yavaş yavaş bitireceğim. Şöyle ana caddenin trafiğini de görelim.